Biz. Evet, siz? Akın'ın cesedini ne yaptınız? Sakladınız değil mi? Hastalar da narkozdan ayılırken böyle oluyorlar hep, biliyor musun? Bilinçaltlarına gömdükleri her acıya ağlıyorlar. Hadi söyle. Kurtul o acıdan. Nereye gömdünüz cesedi?
Alo. Ambulans. Zehirlendik. 3 kişi. Diğerleri nerede bilmiyorum. Adres.
Hadi bebeğim. Nereye gömdünüz?
Bebeği var.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan. Lan.
Kimin bebeği var? Ne diyorsun Nare?
Sancar'ın bebeği var.
Ben sana Sancar'ın bebeğini sormuyorum. Unut onu şimdi. Akın'ın cesedini nereye sakladınız onu soruyorum. Narecim. Bak tamam. Biliyorum. Menekşe'nin hamile olması sana çok acı veriyor. Ama Sancar'ın katil olması da çok acı. Değil mi? Hı? Yakalanmasını istedin. Değil mi? O yüzden sakladınız Akın'ın cesedini. Sancar cinayetten hapse girmesin diye. Değil mi Nare?
Akın'la Menekşe katil olacaklardı. Kızımı öldüreceklerdi. Menekşe katil. Ama hamile.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan seni. Ha? Alayım mı lan canını ha? Alayım mı? Birinin canını aldım. Ha, seninkini de hatır kalmasın. Öldürürüm lan.
Affetme lan. Ha? Sana da bir defter alalım. Gediz affetme yaz. Gediz affetme. Gediz affetme. Gediz affetme yazarsın. Öldüreceğim ben seni. Öldüreceğim ben seni. Öldüreceğim ben seni.
Ne oluyor?
Bu evde zehirlenen 3 kişi ihbarı aldık.
Nare! Elvan! Elvan ne oldu? Elvan ne oldu?
İçerideler yalım. Bu serumu kim taktı? Sahra taktı. Doktor.
Buradalar, gelin! Narem, ne oldu?
Merak etme, iyi. Uyuyor sadece, bitkin biraz. Bu arada Doktor Sahra Yalçın ben.
Geçmiş olsun.
Besin zehirlenmesi, pastırma sanırım.
Hı hı.
Üçümüze de mide bulantısı, baş dönmesi, bir de terleme oldu.
Hı hı.
Ben ilk müdahaleyi yaptım, sonra 112 aradım.
Çok iyi yapmışsınız doktor hanım. Bir de biz bakalım mı?
Ben iyiyim, siz Nare'ye bakın. Serumuna koymuştum, uyku yaptı.
Sağ ol.
Bir şey değil. Sancar, bu adam kim? Neden burada?
Peri kızı. Affetmedin mi beni ha?
Sancar?
Nare.
Ne oldu?
Pis boğaza gitmişsiniz. Çok tıkınmışsınız. Zehirlendiniz gari.
Kızlar nasıl?
Onlar iyiler, iyiler. Sen gel gel yat yat şöyle yat. Onlar iyiler. Nare ama sen öyle görünce çok korktum. Aklım çıkıyordu neredeyse.
Kıyamam sana.
Koynunda kıyamasını.
Gel. Bacağın mı ağrıyor? Eline ne oldu senin? Kavga mı ettin sen? Ya Sancar sana inanamıyorum. Sabah sabah dövecek kimi buldun Allah aşkına?
Ya çok nasipli bir sabahtı. Önce konakta Yahya'yı benzettim. Sonra da kapının önünde Gediz Ağa'yı.
O yüzden mi ovup duruyorsun bacağını? Kavga ederken mi incittin?
Bize nereye çalışacağını iyi biliyor. Sen bir de onu gör ha.
Nare.
Hı.
Sen
Ben?
mutlu musun?
O ne demek? Yani zehirlenmeye bayılmadım tabii ama.
Ya yok yani genel olarak. Şimdi evlilik kararı aldık. Sen, ben, kızımız hani normal bir hayat kuracağız falan dedik ya.
Evet. Evet, çok mutluyum.
Emin misin?
Evet.
Ya zaten mutlu musun?
Sancar ne istiyorsun? Mutsuzum dememi mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ya yok. Nare bak seni mutsuz eden bir şey varsa söylemeni istiyorum ha.
Aslında var.
Söyle.
İşi gücü bıraktın. Boş boş geziyorsun. Bu beni biraz mutsuz ediyor.
Ne?
Ya duydun işte. Hani biz normal bir çift olacaktık? Başımda böyle dırdır edeceğine bence git çalış.
Ya beni başından sağma kadın. İşim gücüm yok biliyorsun. İşleri güçleri Zehra'ya bıraktım işte.
Tamam, artık şirketlerle ilgilenmiyorsun ama bence Zehra çok yalnız kaldı. Desteğe ihtiyacı var. E bir de biliyorsun Gediz onu çiğ çiğ yer.
Ya zaten sıkıntım bu mu?
Evet bu. Bir an önce normale dönelim istiyorum. Çalış istiyorum.
Ha. Normale dönelim. Ama normal olmayana gözümüzü kapatarak.
Ben öyle mi yapıyorum?
Yapmıyor mu? Hani Narem, ayılırken ağlamışsın. O yüzden böyle üstüne gidiyorum. Nare bak çok zor şeyler yaşadın. Bir şey yokmuş gibi davranma bana ne olur.
Asıl sen kendine bak. Günlerdir bacağın ağrıyor. Bir de üstüne Gediz mahvetti. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsun. Doktora bile gitmiyorsun.
Tamam seninle bir anlaşma yapalım ha? Sen psikoloğa git, ben de doktora gideyim.
Ayılırken ağladığım için mi psikoloğa gideceğim Sancar? Yok artık. Ben gayet iyiyim. Çok mutluyum. Psikoloğa falan ihtiyacım yok benim. Ama sen şimdi kalkıyorsun, bir doktora görünüyorsun. Ondan sonra Zehra'ya bakıyorsun. Akşama da kızımı bana getiriyorsun çünkü çok özledim. Anlaştık.
Of sen var ya adamı delirtirsin var ya delirtirsin.
Estağfurullah efendim. Teveccühünüz. Hadi. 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 Hadi.
Narem?
Sancar, hani kızımı getirecektin?
Getireceğim, getireceğim. Yarım saat oradayız.
Tamam ama çabuk getir. Çok özledim kızımı.
Ha, beni özlemedin yani. İyi tamam. Kızımı yollayayım. Ben gelmiyorum ya. Ha?
Ya hayır. Sen de gel.
Hasretinden geberiyorsun yani. İyi tamam tamam. Ağlama ağlama. Normal bir şekilde kızımla beraber geliyoruz tamam mı?
Ne yaptın avukat işini? Hadi Melek gelmeden anlat.
Gittim işte. Bu protokol müdür ne zıkkımdır onu Yahya imzalamıyormuş. Yani anlaşmalı boşanma olmayacak. Öyle hemen kurtulamayacağım.
Hadi ya.
Ya.
Kızım geldi.
Ne oluyor?
Dengde.
Bizi içeri almayacak mı gelin hanım?
<laughs> Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Tebrikler gülüm. Seni istemeye gelmişler.
Nasıl?
Buna bak. Maşallah abime.
Vallahi elimi zorla verdiler ha. Buyur.
Ver gülüm ver.
Sancar ne oluyor?
Hiç. En normalinden sevdiğim kadını kendime istemeye geldik.